Dikkat et kendine. Tu es partout où je regarde.
Sen de benim baktığım her yerdesin.
Siz kimsiniz?
Ali'nin babasıyım.
Nihayet şu hastalık bacaksızdan kurtuluyorum.
Kenan! Bırak beni!
Oğlumu verin bana! Yavaş.
Yaklaşma, uzak dur ondan.
Hira abla.
Çık dışarı. Bırak!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.